Dostlarım iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz saygıdeğer dostlar. Aslında piyasada çok fazla haber yok ya da kayda değer bir haber yok. Sadece Shiba tarafında güzel bir haber var. Onun ötesinde piyasalarda çok fazla bir haber yok. Piyasa aslında bir Şubat, Fed'in bir Şubat'ına, Fed'in faiz kararına odaklanmış durumda. Bunu da belirtmek isterim. dört beş gün kaldı arkadaşlar. Buna da geleceğiz. Fakat şu çok güzel bir gelişmeydi. iki üç gün önce Shiba baş geliştirici tarafından ona sorulan bir soruda Shibarium'un gelişi gelmesiyle birlikte ne kadar ve nasıl şey Shiba yanacak diye bir soru geldi. Buna yönelen bunun cevapta ise geliştirici tarafından bu soruya verilen cevap şuydu arkadaşlar. Bu gelişmede zaten birçok medya sitesinde yankı buldu. Ne dedi arkadaşlar? Şunu dedi. Shibarium'un gelmesiyle birlikte biz zaten trilyonlarca Shiba'nın yanmasını öngörüyoruz dedi arkadaşlar. Bu güzel bir gelişmeydi Shiba tarafında. Bunu da vurgulamak isterim. Çünkü birinci ağızdan biz bunu duyduk. Demek ki neymiş? Shibarium geldiği zaman kat ve kaz yakımların artacağını göreceğiz Shiba tarafında arkadaşlar. Bunu bir tarafa koyduk. Onun haricinde dediğim gibi çok fazla haber yok. Shiba'nın sadece pazarlama yönünde, pazarlama tarafında e, çabaları ve başarıları devam ediyor. Bu pazarlama tarafında ne oluyor abi derseniz ise, hani bunlar arkadaşlar çok kayda değer şeyler değil fakat güzel gelişmeler, aslında pazarlama tarafının da etkisi Shiba'ya yarıyor. Fakat bir trilyonlarca yakım haberi kadar büyük bir haber değil. Piyasada zaten durgunluk demeyelim de ona. Şu an beş gün, yani dört gün kaldı Fed faizi arttırmasına ve piyasalarda bir nevi bunu bekliyor diyebiliriz. E, tehlike var mı derseniz arkadaşlar şu an için herhangi bir tehlike olgusu görmüyorum ben. Fakat yine de Fed tarafından gelecek açıklamalar bunu iyice netleştirecek. Ha, düşüncem nedir? yirmi beş baz puan evet gele, gelecek. Bana göre yirmi beş baz puan gelecek. Bu iyi senaryo. Fakat Fed kendi politikasında bir değişiklik yapmazsa diyorum bunda. Hani e, farklı bir söyleşi olmazsa, değişik bir karar ve yol haritasına geçmezse yirmi beş baz puanı görmemiz daha kuvvetli arkadaşlar. Bu da bize ne getirir? İyi senaryoyu getirir dostlarım. Fed tarafında bu açıklamalardan bahsettim. Shiba yakımından bahsettim. Satoshi Kusama'nın gerçekten buna vurgu yaptığını ilk kez gördük. Peki başka haber var mı? Pazarlama boyutunda ise Shiba'nın başarıları devam ediyor. Aslında bunlar çok kayda değer haber değil bu kısımda ama yine de demek isterim. Merak eden arkadaşlar varsa mesela Bermuda cüzdanı ile birlikte desteklemeler, Ledger, cüz, <laughs> Ledger soğuk cüzdan, bununla ilgili işbirlikleri oldu. Yani aslında <clears throat> birçok pazarlama kısmında işbirliği vesaire devam ediyor arkadaşlar. Moda tarafında vesaire, tasarım tarafında, lüks araba firmaları vesaire pazarlama kısmında ise bu yol ilerliyor.
E, bunda hemfikiriz dostlarım. Fakat bizim için en önemli olan şey F E D. Onu da bekliyoruz. dört beş gün, dört beş gün kaldı arkadaşlar. Bir de size uyarım olacak dostlarım. Bugün aslında geniş çaplı video çekmek isterdim. Fakat piyasada da durağan arkadaşlar. Fed'i bekliyor. O yüzden çok fazla bir haber yok. Ama e, boş geçmeyelim. Bir uyarım olacak size. Uyarım da şu dostlarım. Piyasada boğa tam olarak netleşmeden birçok coin var. Ve doldurt boşalt yapılabiliyor bu coinlerde. Lütfen boğanın tam teyit edilmeden dalmayın, atlamayın, paranızı çarçur etmeyin arkadaşlar. Piyasada abuk subuk şu an yine bir böyle coin piyasasında işte hemen Bitcoin yirmi beş bin dolar, yirmi üç bin dolarlara geldi diye hemen böyle bir şeyler başladı. Yine coinciler başladı, coin firmaları başladı reklam vermek için. Aman dikkat edin arkadaşlar. Tam olarak boğa tescillensin. Ondan sonra konuşuruz, düşürürüz, düşünürüz. Ve şu an için uyduruktan coinler olan saçma sapan coinler var. Adları garip coinler var. Bunlar da doldurt boşalt olabiliyor. O yüzden boğa gelmeden temkinli olun arkadaşlar. Atlamayın bu coinlere hemen. Bunlar da demek bu coinler hangi coinler derseniz arkadaşlar birçok coin var. Örneğin Spider-Man diye bir coin bile çıkmış yani. Böyle abuk subuk şeylere şu an için bunlar doldurt boşalt yapılabiliyor. Pumplıyorlar, dumplıyorlar. Arada siz kalacaksınız. O yüzden temkinli olmanızda fayda var. Daha mesela Trade Coin bugün çökmüş. De bu da bir örnek. Dediğim gibi geçen bana soruyor Trade Coin'e gireyim mi? Trade Coin, Trade Coin baktım. Arkadaşlar boğa da tescilli değil. Böyle coinler tehlikeli. Doldurt boşalt coinleri. Lütfen bunlardan da uzak duralım. Sizleri seviyorum. Sizlere bunları belirtmek isterim dostlarım ki zarara girmeyin dostlarım. Ee, yeni bir videoyla yine görüşeceğiz. Özellikle Fed'e yaklaştıkça sizlere bildireceğim arkadaşlar. Shiba tarafında, Shiba ekosisteminde son derece takip ediyorum. Twitter'dan da aldığım haberleri sizlerle anlık paylaşıyorum dostlarım. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlar.